Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kuzenim Egemen Efe ve yanımda kardeşim Beril Ece ile bunları açıyoruz. İlk önce ben kanal sahibi olduğum için
Evet. Aa,
İkinci kim Aysun?
ikinci Beril Ece.
Sonuncu olduk desene yine. Tüh be.
<laughs> Hadi ya, açılmıyor ki bu. Şurada açma yeri var. Da açılsana.
şuradan açıyor. Şuradan açıyor. Bak şuradan açıyor.
Ha durun bir. Heh, gördüm.
Ben sadece dışını açtım.
Sen neden açtın?
İçini açmadım. İçini.
Dışını da en son açacaktın.
İçini açmadım Zeynep.
Dışını da en son açacaktın. Evet arkadaşlar, bu böyle dursun.
Çok heyecanlıyım.
Ben açıyorum şimdi.
Sen açmıyorsun.
Neden?
Sen açmıyorsun. Ben daha bunu açtım mı? Bu ne ya?
İçinde olacak var.
Bu ne?
İçinde. İçinde.
Bu ne ya? Ya dur.
Ha, şurada olmalı.
İçinde diyorum. İçinde işte.
Dışı ne? O ne be?
Ha dışında neden böyle bir şey yapmışlar ki?
Kılıç mı bu? Zeynep bu kılıç mı? Kılıç.
Ne bileyim ben ya, bir dur. Nasıl yapacağız ki? Ya yine bileyim ben.
Dışında kağıt var.
İçinde kağıt çıkmıyor.
Bu bir çıkartma. Kılıç efsane ha.
Aa, ona atacı, ona Tablet dondu.
Ana.
Tablet dondu.
Beleş öyle yapma, daha çok bozarsın.
Ama tablet dondu.
Ya tamam, donduysa dondu. Bana ne?
Ne biçim sıkıştırmışlar içine de ha.
Of ya.
Aynen.
Zeynep bak, bu bir çıkartma.
Açayım mı?
Kalanlarını bilmem ama kılıçlı bir şey.
Heh, tamam.
Açayım mı?
Açma.
Neden?
Ya açmadım. Ben daha oyuncağımı yapmadım. Şimdi.
Bekle be.
Ya bir dur.
İçinde bir çıkartma kalmış.
Aa için. Aa evet. Oyuncağımız ne biliyor musun? Bu. Ben bunu sana hediye edebilir miyim?
Tamam mı?
Benimkine de bakalım, eğer sevmezsem onu alırım yani.
Bakın.
Ya bak bana bu çıkmış ya. En erkeksi. Bari bu çıksaydı ya.
Ben de açayım bakalım mı?
Hayır bakma. Daha böylece açacak.
E seninkini de oluşturalım mı?
Oluşturacağız zaten şimdi. Şu kısmı.
Kafası nerede buna?
Ya dur. Bir şunu kapatacağız.
O kafa mı olacak?
Hayır. Bunu kapatmamız lazım. Bu popo olacak. Şaka <laughs> yaptım. Ya.
Oyuncak kaşısı.
Heh tamam. Bunu kapattık. Sonra oraya basınız diyor. Buraya basınız diyor. Bastım. Ne olmuş yani?
Ya ben artık açayım oldu.
O ne be?
Ya artık ben ne açacağım?
Ya bir dur. Ne yaptın Efe ya?
Takılacak bu.
Efe! Şeyine göre yapıyoruz.
Ters mi taktın ki yoksa?
Allah Allah, ne yaptın ya? Yo doğru. Doğru, ondan sonra.
Daha da içine gitmesi gerek galiba.
Ya dur bir. Böyleymiş işte. Şöyle ne yaptın diyor ya. Ya dur bir.
<laughs> Bu ne?
Kardeşim.
Bu ne diyorum sen? <laughs> Hadi çocuklar bana şey çıkar bence. Aa, bir boyamadan oldu.
Ya öyle yapma. Allah Allah, öyle daha çok bozuyorsun.
Açayım mı?
Öyle yapıyor ya.
Açayım mı?
Açma.
Ne yapıyorsun açacağım? Ben açayım.
Böylece açarsan <clears throat> Zeynep'in sonsuza dek videolarına gelmezsin.
Evet. Zeynep. Hayırlı olsun.
Bu kadar kızacaksan ben gidiyorum.
Hayırlı olsun.
Bay bay.
Bu videoyu yapmıyoruz.
Ben açacağım. Açayım mı?
Aç çünkü bu videoyu yapmıyoruz.
Hop.
Efe sen gidiyorsun düzeliyor ekran. Geri geliyorsun
Ah.
bozuluyor.
Aa, bana yapacak bir oyuncak çıktı.
Efe ya hadi gel.
Abi bak, bana bir tane.
Anladım anladım.
Anne bana yapacak bir oyuncak çıktı.
Bismillahirrahmanirrahim. Zeynep.
Ha. Bak sen geldin yine gitti ekran ya.
Bana elma çıktı, yapacak bir oyuncak.
Benim ne suçum var be?
Sen gidiyorsun ekran düzeliyor.
Bekle ya, bu bir şeyin içinde.
Bu tekerlek. Tekerlek neden dönmüyor?
Neden açtın?
Bekle, dayanamadım.
Aa o ne? Göster. Aa ben bunun ne olduğunu biliyorum.
Ben de anladım.
Bir verir misin? Bir verir misin? Dur ya.
Oh.
Bu şeydi.
Bunu tekerlekte yapıyoruz.
Genelde şu böyle bilezik oluyor.
Zeynep bekle, kıracaksın.
Ya bilezik oluyor genelde. Böyle bir şey oldu.
Biliyorum da. Belki değişebiliriz, bekle.
Değişeyim mi?
Ben Zeynep'le değişmekten bahsediyorum canım. Bekleyin.
İçin
Neredeymiş benimki? Hey o sticker
Hadi bakalım.
Bana yapıyan bir
nerede? Bu galiba.
Bismillahirrahmanirrahim.
oyuncak çıktı biliyor musun? Bana yapıyan bir oyuncak çıktı. Ben burada araba ama sevmiyor. Ya işte
Bu iki boyutlu araba sanki. Neyse.
Efe bu arada az önce biriyle karıştırdın herhalde. Benim adım Zeynep değil, Aysun.
Aa, aynen. Şimdi
Ben yapınca olmuyor. Neden?
ne olacak? Sen bu tarafını yapıyorsun. Yoksa akıllı saatin olduğu yere yapacaksın. Tam da şu aya falan. Allah.
ya ben değişmek istiyorum ama.
Tam da bu aya.
Ama değişeyim mi?
Hayır.
Anladım.
Erkek şeyi istiyorsan değişebiliriz.
Evet.
Bekleyin. Zeynep belki biz değişebiliriz, bekle.
İstiyorum abi. İşte bu sabah mı değişeceğiz? Şu an değişeceğiz. Çünkü bana araba çıktı.
Şimdi.
Bu da şey olmuyor. Bakıyorum çok ama bu şey olmuyor.
Ben çok beğendim bunu.
Ne be?
Ha, cetvel bu.
Keşke bana çıksa.
Şuradan yapacağım.
He. Kapı çaldı.
Şansınıza. Şansınıza.
Şaşışım.
Of ya, keşke bana tecavüz bu çıksaydı.
Sızımıza. Böylece saçmalama. Hepimize ne çıktıysa çıktı.
Ama ben bir şey yapamam.
Biliyor musun bak? Bak bunun bak gerçekten bak şöyle süslü halini içinde çok keskin bir bıçak varmış. Yani küçük bir yırtılma çok tehlikeli bir hale geliyormuş. Salatalıkta, kartonda, havuçta bile.
Aa yeter artık, ben bunu yapamıyorum.
Aa, bana artık bunu.
Ben babama yaptıracağım.
Ver bir de ben yapmayı deneyeyim.
Bana artık ben değişeceğim artık ya.
Ha.
Değişeyim hadi gel.
Bekle.
Ya ne değişmesi, ver şunu. Daha yapmadım.
O kim la? Kameradan bile görmüyorum boyu uzun olduğu için.
Baba şunu bir yapar mısın ya?
Bilmiyorum.
Bir yapamadım.
Egemen yapar Egemen.
Zeynep yapamadın sen. Anladım ben.
Egemen yapar.
Ver şunu. Al.
Ne yaptın? Sinema nasıl geçti?
Güzel geçti.
Baba çok güzeldi. Oynayamaz güzeldi.
Anladım.
Sen de gittin mi sinemaya?
Evet, ben de çok güzeldi.
Hazallar da geldi. Baba Hazalların arabasıyla gittik.
Ha.
Başka çıkartma ver şunları da.
Ya dur vereyim.
İyi sen ne güzel olmuşsun. Kıyafetin çok güzel olmuş senin.
Bak ben bunu artık topla koyuyorum.
Maaş kıyafeti güzel olmuş.
Bana araba çıkıyor ama süremiyor.
Ha.
Nerede sürüyor? Dışarıda mı? Ben böyle top yaptım içinden.
Hiçbir yerde sürünmez.
Bir tane.
Çıkardım ben bunu.
Çıkartmasız yapabilir miyiz? <laughs> Biz.
Top oluyor. Ya, o.
Ya çıkartma, olmazsa adamın yüzü gözü olmaz ki.
Hadi biraz şey, top oynayayım. Evet.
Tamam şöyle sağlam.
Annem işte. Ben de çok güzel.
Çıkartmaları ver Zeynep. Bekle. Bu ne? Şöyle olacak. Şöyle.
Bakayım mı? Ya
Tam da ucundan tutacaksın Zeynep.
sonunda oldu ha.
Çok karnı oldu.
Değişelim mi?
Bekle.
Ah acıdı.
Tamam bana aşağı inelim.
11 dakika olmuş.
Aha. Aha.
Ben siyah bir çıkartma daha buldum.
Zeynep. Bu ne elinde? Ne lan?
Aa oldu işte.
Oldu işte bak.
Ha, ve elindeki çıkartmayı, bu çıkartma,
O çıkardı değil.
bir çıkartma daha lazım.
Bir çıkartmamı
Bak şu çıkartma lazım. Bu adamımızın gövdesine yapışacak. Çıkartmaların hepsini ne yaptın Zeynep?
bilmiyorum.
Bekle. Ya bu ne önemli?
Ha, adamın gövdesi olmazsa olur ya. Bakın arkadaşlar, böyle bir karakter oluştu. Erkek karakteri.
Bir parçayı bulamadık. Çıkar.
Belki bunun içinde kalmıştır.
Hı. Haklısın. Bekle.
Arkadaşlar
Yok.
Eksik geldi galiba.
Bir dakika. Zeynep.
Heh.
Cetvel yok.
Ne dedin?
Cetvel yok.
Burada.
Zeynep kolundaki şey nasıl göremedim ya? Tam körüm ha.
Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Şunu da çıkarmadan içimde kaldı. Çıkarmadan videoya veda edemeyeceğim.
Tamam, ben de.
Bunu çıkardım. Buna bir şey yazmadan videoya veda edemeyeceğim. Buna Aysun yazamadan videoya veda edemeyeceğim.
Bir şey şişti olmuyor ya. Şişti bu arkadaş bu papa.
Arkadaşlar Aysun bir başka yazılıyor. Bakın. Herhalde siz göremiyorsunuz da.
Ay ay ay. Diyorum. Bir şey ya.
Hala göremiş. Ay yok artık.
Şimdi şişe yapacağım.
Zeynep annem ana Özge teyzem dedi ki yemeğe kadar dışarıda durabilirmişim.
Yuppi. Arkadaşlar bir dakika videoya kadar görüşmek üzere.
Yes!
Bir de görüşürüz.
Ben galiba bu Zeynep ismini bayağı alıştım.
Dışarı.